Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, bereketinizin, nasibinizin, kısmetinizin açılması için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yerlere isim, doğum tarihi ve anne ismini yazınız. Ve daha sonra bu kağıdı cüzdanınızda ya da size yakın olabilecek bir yerde saklayın. 20-25 gün içinde hayatınızdaki olumlulukları görmeye başlarsınız. Ayrıntılı profesyonel bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem şiddetli baş ağrılarından kurtulmak için yapılacak olan bir işlemdir. Hazırladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı yanınıza taşıyın sürekli. Baş ağrılarınız ortadan kalkacaktır yavaş yavaş. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve daha sonra olumsuz ya da olumlu bir şey olursa bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.